Elazığ'da Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Vali Erkaya Yırık ve Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları gönüllülerden oluşan ekiple bisikletle şehir turu attı. Elazığ Belediyesi tarafından herkes için sıfır emisyonlu hareketlilik temasıyla bisiklet turu etkinliği düzenlendi. Öğretmen evinin önünde başlayan bisiklet sürme etkinliği kentin farklı noktalarından geçilerek Kültür Park'ta sona erdi.
İnşallah.
İnşallah.
Tabii tabii.
Şart.
İnşallah.
Keyifli bir bisiklet yolculuğu yaptıklarını aktaran Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, motorlu araç kullanımına karşı bisiklet kullanımıyla farkındalık oluşturmak istediklerini söyledi.
Amacımız farkındalık oluşturmak. Tabii maalesef yoğun araç trafiğinden dolayı hava kirliliği hem dünyamızı hem çevremizi ve hem de geleceğimizi ciddi manada etkilemekte. Biz bu anlamda tabii attığımız her adıma dikkat ederek hem sağlığımızı hem de çevremizi düşünmek zorundayız.
Vali Erkaya Yırık da sporun önemine değindi.
Aktivite her zaman için insan vücuduna faydalı olan bir çalışmadır. Sağlıklı bir kafa, sağlıklı vücutta bulunur. Dolayısıyla günlük mesai çalışması içerisinde hareketsiz kalan vücudun bir şekilde bir spor aktivitesiyle bisiklet başta olmak üzere harekete geçmesi lazım. Kan dolaşımının artırılması lazım. İşte bunlar içinde en güzel sporlardan birisi de belki bu yaşlar, daha doğrusu tüm yaşlar için uygun bir spor dalı bisiklet sporu. Bunu ilimizde, Elazığ'ımızda, şehir içinde gayet güvenli bir şekilde gerçekleştirdik.